Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Mikro orijinal tyt matematik Soru Bankası'nda kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk sorudan başlayalım. Buradaki sayılar iki basamaklı doğal sayılarmış. Bunları toplamış, sonucu 85'i bulmuş. Bu durumda şuradaki sembollerin toplamı kaçtır diye soruyor bana. Bak şimdi dikkat et. Buradaki toplama işleminde normalde sen 4 ile 3'ü topladığın zaman işlemin cevabının 7 gelmesi gerekmiyor mu? Geliyor. Demek ki ben buradan ne anlıyorum? Burada normalde 7 yazıyorken burada bir 8 sayısı varsa aslında ben bu iki sayıyı toplamışım. Sonucu bulmuşum. Bir elde sol tarafa atmışım ki bunların hepsini toplayınca sonuç kaç gelmiş? 8 gelmiş. O zaman şu ikisinin toplamı ne olmalı ki bir eldeyi sol tarafa atalım? Tabii ki de 15. 15'in 5'ini burada bırakmışız. Elde birini ne yapmışız? Diğer tarafa aktarmışız. Bu durumda şu iki sayının toplamı 15 olması gerekiyor ki buradaki işlem ne yapsın? Sağlansın. Evet, geliyorum ikinci sorumuza. ABC 3 basamaklı, A5 2 basamaklı doğal sayılar. İki tane sayıyı toplamış, 400 bulmuş. Buna göre bu işlemin sonucu kaçtır diye soruyor bana. Şimdi ben de sana soruyorum. Sen 5 ile hangi rakamı toplarsan, niye rakam diyorum? Çünkü ABC'nin 3 basamaklı olması için C'nin bir rakam olması lazım. Hangi rakamı toplarsan sonuç sıfırlı bir sayı gelir. Tabii ki de 5'e. 5 ile 5'i topladık. 10 geldi. 10'un sıfırını buraya yazdık. Elde var 1. Bir de ne yaptım? B ile A'nın üzerine koymuş oldum. O zaman ben buradan ne anlıyorum? Ben 1 ile beraber B ile A'yı toplayınca dikkat et, sonucu sıfırlı olan bir değer bulmuş oldum. Şimdi bak, beraber yorum yapalım. Sen 1 ile beraber B ile A'yı topluyorsan işlemin cevabı nasıl sıfırlı bir sayı gelir? Şimdi bir kere iki tane rakamın toplamının maksimum değeri kaç? Maksimum değeri 18. Nasıl 18? Sen 9'da 9'u toplarsan en fazla kaç gelmiş olur? 18 gelmiş olur. Bundan daha büyük değer gelemez. Demek ki de buradaki sonu sıfır olan bir değer 18'den daha küçük olmak zorunda. Ben söyleyeyim, iki ihtimal var. Ya 10 gelecek ya da direkt 0 gelecek. Fakat 0 gelme ihtimali var mı? Yok. Neden yok? Zaten burada 1 varken bunların hepsini toplayınca nasıl 0 gelecek? Böyle bir ihtimal yok. Demek ki bunların 3'ünün toplamında kaç gelmiş? 10 gelmiş. 3'ünün toplamında 10 gelmesi için B ile A'nın kaç olması lazım? 9 yapması gerekiyor. Bak dikkat et. Sen şu anda A ile B'nin toplamını zaten 9 buldun. Bir de C'yi 5 bulduğun için farkları da kaç gelmiş oldu? 4 gelmiş oldu. Yani sorunun doğru cevabı 4 çıkmış oldu. Evet, geliyorum 3. sorumuza. 5x ile x ile Evet, geliyorum 3. sorumuza. 5x ve xy iki basamaklı doğal sayılarmış. Bize bir tane çıkarma işlemi vermiş ve buradaki işlemin sonucu kaçtır diye soruyor bana. Şimdi bak, bir kere bu çıkarma işleminde şu an iki tane durum var. Şimdi bu çıkarma işleminde ya buradaki x sayısı 5'ten büyükken çıkarma yapılırsa 5 6'dan bir tane onluk almak zorunda kalacak. Ya da x sayısı 5'ten daha küçük olup 5 6'dan bir onluk almayacak. Şimdi varsayalım ki x sayısı mesela şöyle 6, 7, 8 gibi bir rakam olsa, yani 5'ten büyük olsa, o zaman 5 soldan bir tane onluk almayacak mı? Alacak. O zaman 6'dan bir tane onluk alınca 6 yerine buraya kim gelmiş olacak? Artık 5 gelmiş olacak. O zaman sen bu çıkarma işlemi yaptığın zaman 5'ten 5 çıkınca burası kaç kalmış olacak? 0. Fakat dikkat et, x 0 olursa xy sayısı 2 basamaklı olmaz. İşte ben buradan ne anlıyorum? Demek ki 5'in 6'dan bir onluk almaması lazım. Çünkü aldığı zaman 5'ten 5 çıkacak ve geriye 2 basamaklı olmayan bir sayı kalacak. Böyle bir şey olamaz ki. X, Y sayısı 2 basamaklı. Demek ki anladığım şey ne? Anladığım şey şu. Buradaki 5 sayısı 6'dan bir onluk ne yapmıyor? Kesinlikle almıyor. Almıyorsa o zaman 6'dan 5 çıktı. Direkt burası kaç kalmış oldu? 1 kalmış oldu. Bu x değeri 1 ise burası 1 gelmedi mi? Evet geldi. Yani x'i 1 bulduysak 5 tane 1 çıktı. Burası da 4 gelmiş oldu. Yani x sayısı 1 geldi. Y sayısı da 4 çıkmış oldu. O zaman 51'den de 14'ü çıkartırsak işlemin cevabı 37 çıkmış olur. Evet, geliyorum dördüncü sorumuzda. Elimizde bir adet çarpma işlemi var. Bu çarpma işleminde ikinci ve beşinci satırdaki sayıların rakamları toplamı kaçtır diye soruyor bana. Bak şimdi. Normalde bir çarpma işleminde sen buradaki sayıyla şuradaki sayıyı çarpıp buraya yazmıyor musun? Evet yazıyorsun. O zaman ben buraya A gibi sayı yazsam, ben aslında A ile 108'i çarpınca işlemin cevabı kaç gelmiş? 216 gelmiş. Sen burada iki tarafı da 108'e bölersen dolayısıyla A değeri kaç gelmiş oldu? 2 gelmiş oldu. Bitti. Ben buradaki A sayısını buldum. Buradaki A sayısı 2 ise ben aslında şu anda 108'de kimi çarpıyorum? 23'ü çarpıyorum. 3 kere 8 24, elde var 2. 2'yi buraya yazdım. 3 kere 1 de 3 gelmiş oldu. 2 çarpı 8 16, elde var 1. 2 çarpı 0 0 olduğu için elde 1'i yazdım. 2 çarpı 1 de 2 gelmiş oldu. Bunları toplarsak 4 buradan, 8 buradan, 4 buradan, 2 buradan geldi. Bu durumda ikinci satırdaki sayıların rakamlar toplamı 5 yaptı. 5. satırdaki rakamlar toplamı da 12 burası, 4 buradan 16, 2 de buradan 18 geldi. Hepsini toplarsam işlemin cevabı da 23 çıkmış oldu.
Evet, geliyorum 5. sorumuza. Aşağıdaki kutuların içine 1'den 9'a kadar rakamlardan 6 tanesi her kutuya farklı bir sayı yazılacak şekilde yerleştirilince her birinin sonucu 8 oluyormuş. Kutulara yazılmayan sayıların toplamı kaçtır diye soruyor bana. Şimdi bak, benden sana tavsiye, bu soruya kesinlikle çıkarma işlemeye başla. Neden? Çünkü elindeki rakamlardan çıkarılınca sonucu 8 olan sadece 2 tane rakam var. Başka yok. 9'a 1. Ama sen bu soruya çarpmayla başlasaydın çarpma sonucu 8 olan hangi iki rakam vardı? 1 ile 8 de olur, 2 de 4 de olur. Hangisi olacak? Biliyor musun? Bilmiyorsun. Ama eğer ki bunu biliyorsan diyorsun ki ben artık 1 ile 9'u kullandım. Demek ki buraya 4 ile 2'nin gelmesi lazım diye yorum yapabilirsin. Peki toplamları 8 yapan hangi iki rakam var? Bak dikkat et, 2 ile 4'ü kullandık. O zaman geriye sadece 3 ile 5 kalmış oldu. Buraya da 5 ile 3'ü yazarsam o zaman geriye kullanmadığım hangi rakama kalmış oldu? 6, 7 ve 8 kaldı. 7'yi, 8'i ve 6'yı toplarsam da işlemin cevabı 21 çıkmış oldu. Geliyorum buradaki bölümünde artık son sorusuna. 6. soru. 4 tane kutunun her birinin içine birbirinden farklı rakamlar aşağıdaki eşitlikleri sağlayacak şekilde yerleştiriliyormuş. Peki olay neymiş? Gri renkli kutuların içine yazılacak rakamların toplamının alabileceği en büyük değer kaçtır diye soruyor bana. Bana diyor ki sen buradaki çıkarma işlemi yapacaksın. Sonuç 3 ile 1 gelecek ama şunların toplamının en büyük değerini istiyorum diyor. O zaman buradaki grilerin toplamının en büyük değerini istiyorsa otomatikman en büyük rakamları yazmam gerekmiyor mu? Gerekiyor. Ben de sana soruyorum. En büyük farkları 3 olan iki rakam ne? Niye bunu soruyorum? Çünkü buradaki griye büyük rakam gelmesi lazım. Tabii ki de 9'a 6. Buraya eğer ki 9 yazdıysam o zaman buraya yazabileceğim en büyük rakam kim kalmış oldu? 8. 8'de de 7'yi kullanırsam farklı da 1 gelmiş olur. Ne yaptım şu anda? Grilere yazabileceğim en büyük rakamları yazmış oldum. Öyleyse 8'de de 6'nın toplamı ne gelmiş oldu? 14 gelmiş oldu. Yani sorunun doğru cevabı 14 çıkmış oldu. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.